Merhaba arkadaşlar, arkadaşlar yeni bir videoda yine beraber karşınızdayız. Evet, bugünkü videomuzda ne var arkadaşlar? Hemen sağda gördüğünüz gibi nargile takımı, Rus takımı ve Rus lülesiyle giriş sağladık bu videoya. Ee, mekanik smoke arkadaşlar ve e, Solaris lülemiz arkadaşlar, yine Rus lülesi ve kapaklı közlük kullanıyoruz. Tabii ki buna yakışır şekilde Dark Leaf arkadaşlar, nargile tütünü. Bilmiyorum, videonun belki başını izlediniz, belki şu an izliyorsunuz ama siyah tütün yaprağı arkadaşlar çaydan imal ediliyor. İçerisinde yoğun oranında ağırlıklı olarak nikotin var arkadaşlar ve e, markamız ise CHABACCO dediğimiz arkadaşlar Rus markası. E, medium yazmış burada, onun da ne olduğunu söyleyeyim arkadaşlar. Orta sertlikte olduğu söyleniyor. Pomelo arkadaşlar aromamızda. Pomelo arkadaşlar narenciye, yani içerisinde narenciye çeşitlerinin olduğu bir karışım arkadaşlar. Bunun e, videosunu e, yurt dışı videolarında çok çok oranda görebilirsiniz. Bilindik büyük bir marka ve yaygın bir marka. Arkadaşlar siyah Dark Leaf yeni başlayan için asla asla önermiyorum. Çünkü ağır olur arkadaşlar. Ve onun dışında e, nargilenizde lüle dolumu sağlarken lütfen ya kaliteli Rus lülesi kullanın veya funnel dediğimiz tek delikli lüle kullanın ve kapaklı közlük. Eğer folyo çekmek istiyorsanız da folyo üzerine tel koymadan direkt e, kömürü koymanız gerekiyor. Özel bir dolum tekniği buna lazım. Onun dışında lütfen elinizde normal sarı veya kırmızı tütünleri koyarken ki bu şekilde böyle serper gibi koyuyorduk ya. Bunlar da arkadaşlar onu sağlamıyoruz. Bir nargile çatalı yardımı almak zorundayız. Çünkü çamursu bir yapısı var. Elinize yapışacaktır. Çoğu tütün de elinizde şey kalacaktır. Ziyan olacaktır. O yüzden lütfen çatalla dolum sağlayın. Şimdi isterseniz nargilemizin içimine geçelim. Bakalım aroma tadı nasıl? Duman yoğunluğu nasıl? Tabii ki Dark Leaf olduğu için illaki biraz fark olacaktır. Gerçekten ağır bir tütün arkadaşlar. Bunu hissedebiliyorsunuz. Bunu her yerinizde hissediyorsunuz. Boğazınızda, içinizde, başınıza kadar vurabiliyor arkadaşlar. Lütfen Dark Leaf içerken açık alanda için, balkon veya bir pencere kenarında için ve yanında muhakkak su tüketin arkadaşlar.
Sıvı tüketmesi gerekiyor. E, aroma yoğunluğu gerçekten narenciyenin aromalarını hissediyorsunuz buram buram. Net bir aroma geliyor diyemem size. Birçok içerisinde karışım var. Mandalina tarzı ben böyle şeyler hissediyorum daha çok. E, tatlar geliyor. Medium yazmış. Bunun bir de yoğunu var arkadaşlar. Hard'ı var. Bilginiz olsun. Onlar biraz daha sert oluyor. Ee, Rusya'da bir yapılan bir tütün. Bize de sağ olsun yurt dışından gelen bir arkadaşımız bunu getirdi. Zaten arka tarafı komple açar arkadaşlar. Rusça yazıyor arkasında. Ee, YouTube kanalı var Chabacco diye. Ee, onun dışında e, Instagram hesabı var Chabacco alt official diye. Bunların hepsini buradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Ee, yoğun, sert bir tütün, bilginizde olsun. Medium olmasına rağmen sakın medium diye güvenip de alıp içmeyin. Eğer daha yeni nargileye başlamışsanız e, ağır bir tütün olduğu aşikar, ister istemez vuruyor arkadaşlar. Duman yoğunluğu gitgide tabii, tabii ki artacak arkadaşlar. Onun dışında hemen şunu da bilgisini size paylaşayım. E, dark tütünler arkadaşlar içim süresi e, iki saat üç saat çok rahat buluyor. Bilginizde olsun. üç saate kadar içilebilir arkadaşlar. Tabii ki üç saat siz dayanır mısınız onu bilemiyorum ama nargileyi oturup içen, saatlerce içen insanlar için, nargile gurmeleri için, nargile ustaları için e, bu tütünler artık onlar için e, çok fazla haşır neşir olduğu tütünler arkadaşlar. Artık yani e, nasıl araba veya motosiklet kullanmaya başladığınızda önce iki yüz elli beygir veya elli beygirliklerle başlayıp e, C C'lerle şey başlayıp iki yüz elli C C, beş yüz, altı yüz, yedi yüz elli, bin C C, bin iki yüze kadar şey çıkıyorsanız derece derece bu tütünlerde derece derece artıyor arkadaşlar. O yüzden lütfen yeni başlayanlara kesinlikle tabii ki önermiyorum. Ama süper bir narenci aroma tadı var. Bu arada arkadaşlar takımdan da bahsetmek isterim. Ee, bu takım arkadaşlar, mekanik dediğimiz bu takım çekimi gerçekten çok güzel olmuş. Hava tahliyesi şu an tarafta görmüş olduğunuz üçüncü çubuktan kaynaklanıyor. Ee, buradan çıkıyor arkadaşlar, şuradaki deliklerinden hava tahliyesi sağlıyor. Closed chamber tabii ki var diye sormaya gerek yok. Bu Mercedes'te A B S var mı gibi bir soru geliyor aklınıza. Ee, tabii ki closed chamber'ı var arkadaşlar. Ee, buradaki duman çektiğiniz boru kısmı, buradaki üstünde isim yazılı kısım ise markanın olduğu kısım ise dumanın geçtiği ser dediğimiz borusu arkadaşlar. Üçlü yapılmış değişik bir tasarım. Artık Türkiye piyasasında bunları görmek çok kolay. E, alabileceğiniz yerler çoğu yerlerde var artık. E, Türkiye'de geleli iki üç sene oldu, maksimum iki sene oldu diyelim. Piyasaya artık son altı ay içerisinde çok yaygın hale geldi hatta bu takımlarda arkadaşlar. Türkiye'de artık nargile sektörüne baktığımızda bu shisha konseptini arkadaşlar kendini artık geliştirmeye başlıyor. Biraz daha üst segmentlere çıktığımıza inanıyorum. Yapan firmalar artık kendini sürekli yenilemek zorunda. Aynı yerde kalan firmalar ise tab- tabii ki geri planda şey kalıyor. O yüzden sürekli kendimizi yenilememiz şey gerekiyor. İthalatta da ihracatta da. Ee, Türkiye'de de bu takımları artık kullanmak, tütünlere ulaşmak biraz daha kolaylaşmaya başladı. Umarım e, önümüzdeki yıllarda bandrollü dark leaf'ler gelecek, piyasaya çıkacak. Yalnız burada şuna çok önem göstermeniz gerekiyor arkadaşlar. E, piyasada çıkacak olan tütünler iki üç ay içerisinde çıkacak diye duyumunu aldık. E, bazı arkadaşlar siyah boya kullanıyor. Bunlar çok özen gösterin. Yani onlar kesinlikle zararlı. O tütünleri, o markalar artık hangi markalar çıkacak bilmiyorum ama kulağımıza gelen duyumlar bunlar. Siyah boya kullananlardan uzak durun. Lütfen orijinal olanları içmeye özen gösterin, içeceksiniz. Evet, yoğun bir duman görmüş olduğunuz gibi. Sürekli bu arada onu da söyleyeyim arkadaşlar, sürekli üst üste Dark Leaf'i yani içerken normal o kırmızı ve sarı tütünleri içtiğiniz gibi üst üste çekmeyin arkadaşlar. Baş dönmesi yapar. Bunu söyleyeyim çünkü YouTube videolarımın altında bu yorumları görüyorum. Hocam başım dönüyor, bunun nedir, nedir diye. Ee, siyah ve kırmızı tütünlerde de bunu soruyorsunuz. Arkadaşlar sürekli üst üste çektiğiniz içindir, kapalı ortamda içtiğiniz içindir veya yanında su gibi sıvı tüketmediğiniz içindir. Ee, lütfen açık alanda pencere kenarında içmeye özen gösterin. Bu arada şunu da bilgisini paylaşayım. Dark Leaf içerken arkadaşlar normal lülelerde kırmızı veya sarı tütünler gibi değil de lüleyi doldurduktan sonra biraz tam dolum, over setup, ta-, taşırma oluyor ama taşırmaya yakın bir dolum sağlamanız gerekiyor. Normal tütün dolumu gibi boşluk bırakmamalısınız bunlarda. Yani kapaklı közlüğe değecek seviyede veya alttaki tomurcuklarına değecek seviyede tütünü doldurun ve yaklaşık dört beş dakika rahatlıkla, minimum beş dakika, önerilen on dakika, beş dakika altı dakika kadar közünüz beklesin ki tütün yavaş yavaş yerine gelsin. Normal kırmızı ve sarı tütün açıyorduk yani açarken yavaş yavaş çeke çeke. Bunlarda bunu yapmanız çok daha zor. Başınızı döndürür, nefesinizi boşa harcarsınız. Yani sizi bitirir. O yüzden bir beş altı dakika en az beklemeniz gerekiyor. Ondan sonra ilk çekişte yavaş yavaş duman kendine gelecektir ve açılmaya başlayacaktır. Bu Dark Leaf'lerde içerken bu içim tekniğine önem göstermeniz gerekiyor. Yani Dark Leaf'in dünyası normal kırmızı ve sarı yapraklardan çok daha farklı, bilginiz olsun.
Evet arkadaşlar, isterseniz dediğim gibi buram buram tadı geliyor şu an. Tam içilme keyfinde. Nargile tamamen şu an açılmış bir durumda. Zaten burası duman altı oldu. Evet, isterseniz videomuzu bitirelim. CHABACCO Medium'un Pomelo serisi, e, mekanik nargile takımı ve Solaris lülemizle beraber arkadaşlar e, tadım testini sizlere sağladım. Videomuzda tadım testi devam edecek. Soru cevap videolarımız devam edecek. Yeni içerikler, yeni konseptle e, videolara renk katmaya devam ediyoruz. Bir şeyler biz de yerimizde kalmadan kendimizi sürekli yenileyerek e, yeni videolara çekim sağlıyoruz. İnşallah bir sonraki videolarımızda da nargile ustalarımızla da birlikte burada tadım testlerini sağlarız. E, bir videomuzun daha sonuna gelelim isterseniz, bir videomuzu daha burada bitirelim ve sözümüzle bitiyoruz arkadaşlar. Ne diyoruz? Meydan olmak bir harcaktır arkadaşlar. Hoşça kalın.